Sevgili kardeşlerim, hepinizi selamlıyorum. Tanrı'nın ruhu üstümüzde olsun, anlayışımızı açsın. Bugünkü İncil parçası bize hep gündemde olan, hep güncel olan bir konu üstünde konuşmaya teşvik ediyor. Evlilik konusuna, evlilik ve boşanma konusuna. Matta 19. bölümde okuyoruz. İsa'nın yanına gelen bazı Ferisiler onu denemek amacıyla şunu sordular. Bir adamın herhangi bir nedenle karısını boşaması kutsal yasaya uygun mudur? Ferisiler elbette İsa'yı denemek istiyorlar. Onun evlilik üstündeki düşüncelerini anlamak istiyorlar. Ve konuyu boşanmayla açıyorlar. Boşanma. Her şekilde bir erkek karısını boşayabilir mi? Çünkü kendi zamanlarında gerçekten Musa'nın şeriatından gelen hakla erkek bir kağıt yazardı, artık sen boşsun diyerek ve kadın o kağıtla bir başkasıyla evlenebilirdi. Sordukları soru bu. Zaten bunu yapıyorlardı. İsa'ya niye soruyorlar bu soruyu? Büyük bir ihtimalle hem kendi vicdanlarında bir sorun var, hem de bu konuda İsa Mesih'in ne diyeceğini merak ediyorlar ve belki de Musa'ya karşı bir şey söyler, onu oradan tuttururuz ve onu suçlayabiliriz. İsa elbette ki onların düşüncelerini biliyordu ama onun verdiği yanıt başka bir şeyden başlıyor yanıtını vermeye. İsa şu karşılığı verdi: kutsal yazıları okumadınız mı? Yani siz Musa'nın bir sözünün üstüne duruyorsunuz ama kutsal yazılara bakmanız lazım. Yaradan başlangıçtan insanları erkek ve dişi olarak yarattı ve şöyle dedi: Bu nedenle adam annesini babasını bırakıp karısına bağlanacak, ikisi tek beden olacak. Şöyle ki onlar artık iki değil tek bedendir. O halde Tanrı'nın birleştirdiğini insan ayırmasın.
O zaman İsa diyor ki, niçin boşanmadan konuşuyorsunuz? Niçin evliliğe yaklaştığınızda hemen aklınıza boşanma geliyor? Evliliğin amacı iki insanı ayrılmaz bir şekilde birleştirmektir. Tanrı'nın modeli, Tanrı'nın aklındaki plan buydu. Niçin boşanmadan başlıyorsunuz evlilik konusunu konuşmaya? Başka yerden başlamak gerekir. Gerçekten ilginç ama bu kaçınılmaz bir şey. Gerçekten günahkar bir dünyada yaşıyoruz ve yaptığımız her şeyi biz en başından ta onun karşıtını düşünerek yapmaya başlarız. Hayat, yaşamak güzel ama beceremezseniz karşıtı ölüm var. Onun için hayat üstüne ne kadar konuşursak biz aslında ölüm üstüne de konuşmak zorundayız. Sağlık. Sabahtan akşama kadar sağlık konuşalım biz ama en nihayetinde biz sağlık kadar hastalıklar üstüne konuşmak zorundayız. Çünkü sağlığın eksilmesi hastalığın ortaya çıkmasıdır. İstediğimiz kadar iyilikten konuşalım biz. İyilik kadar kötülükten de konuşmak zorundayız. Bu yaşadığımız dünyanın diyalektiğinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla her çift, her evlenecek çift der ki acaba boşanır mıyım ben? Acaba boşanabilir miyim? Burada yanlış giden bir şeyler var elbette. Ama bütün hayatı ilgilendiren bir durum. Başarı bizde hemen aynı zamanda başarısızlık tehlikesini de göz önünde bulundurmamızı gerekli kılıyor. Kim geziye çıkıp da kaza geçireceğini düşünmek ister? Kimse. Ama düşünürüz. Çıkmadan önce sigorta yaptırıyoruz. Bunun gibi evlilikler de maalesef insan olduğundan beri her zaman boşanmayla beraber düşünülmüş. Ve belki de İsa diyor ki yanlışınız bu. Baştan siz zaten olmazsa boşanırım diye düşünüyorsunuz. Oysa Tanrı'nın planı boşanma değil. Tanrı'nın planı iki insanın birleşmesi, ayrılmadan birleşmesi, ölene kadar birleşmesi ve o evliliğin içinde kendilerini gerçekleştirmesi, hayat ideallerini gerçekleştirmesi ve mutlu olması. Evlilik pek iyi sinyaller vermiyor. Gerçekten evliliğe baktığımızda toz duman gözüküyor ortalık. Büyük oranda boşanmalar, boşanmasalar da insanlar, mutsuzluklar, kavgalar, çekişmeler.
İnsan hayatında evlilik elbette ki mutlulukla sonuçlanmalı ama her zaman mutlulukla sonuçlanmıyor. Çünkü evlilik bir binayı kurmaya benziyor. Bir yuva kurmak ve o uygun şekilde kurulmalı. Tanrı'nın sözüne göre kurulmalı. İnsanlar önce evliliği tatlı, çekici ve cazip buluyorlar. Sonra birlikte yaşamaya başlıyorlar ve zaman geçiyor. O hiç bozulmayacakmış gibi zannedilen birliktelik çatırdamaya başlıyor. Ne oluyor? Ne oluyor ki biz bu çok güzel şeyi yitiriyoruz? Bunun pek çok nedeni var. Bunun nedenlerinden birisi biz evliliğe hazırlanmadan evleniyoruz. Ben liselerde din dersi veriyordum ve çocuklara soruyordum. Kaç senedir okuldasınız? İşte Mangabardez'den 4-5 yaşından 12. sınıfa kadar 15 sene okulda. Evlilik üstüne hiç kimse konuştu mu sizinle? Evlilik üstüne herhangi bir ders aldınız mı? Genellikle verilen cevap hayır. İnsan hayatının üç önemli noktasını belirlemek istersek biz, birisi doğum tarihi, diğeri ölüm tarihi, orta bir yerlerde de evliliğidir. Ve her şey evlilikten önce ve evlilikten sonra olarak ikiye bölünür insanın hayatında. Bu kadar önemli bir olay için bizim eğitim sistemimiz, hatta bizim medeniyetimiz insanları buna hazırlayamıyor, hazırlamıyor. Çünkü genellikle insanlar bu şeylerin çok kolay olduğunu zannediyorlar. Birinci neden bu. İnsanlar hazırlanmıyorlar. Bir başka neden de genellikle evlilik kapılar kapatıldığında mahrem olan bir şey ve insanlar evliliklerindeki sorunları konuşabilecekleri insanlar yok. Çevrelerinde öğüt alacakları insanlar yok ya da yanlış öğütler veriyorlar ve kiliseden de gerekli danışmanlığı alamadıklarında o zaman ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Evlilik her türlü insan ilişkisi gibi bazen zorluk ve darboğazları barındırır içinde ama sabır yoksa o zaman o dar boğazları aşmakta zorlanabilir insanlar. Şimdi bizim için sevgili kardeşler, evliliğe hazırlanmanın en önemli aşamalarından birisi geleneksel olarak sözlü ve nişanlı olma dönemleridir. O dönemlerde insanlar, evlenecek olanlar birbirlerini ve ailelerini tanırlar. Geçmişlerini öğrenirler, huylarını öğrenirler. Pek çok sorunlu kişiye sorduğumda eşinde eleştirdiğin bu yönü nişanlılık döneminde gördün mü? Diyorlardı, gördüm. Niçin evlendin? Belki değiştirebilirim diye. Öyle ki en büyük yanlışlardan birisi bu. Biz hiç kimseyi değiştiremeyiz. Evlilik insanı değiştirme sanatı değildir. Evlilik uyum sağlama sanatıdır. Yani o tanıdığınız insanla bir ömür boyu yaşayabilir misiniz? Yaşayamaz mısınız? Uyum sağlayabilir misiniz? Evlilik uyum sağlama sanatıdır. Birini değiştirme, zorla değiştirme sanatı değildir. Evlilikte elbette evli çiftler dönüşürler. Gerektiğinde dönüşmek zorunda kalırlar ama bu içten gelecek bir dönüşüm olmalı. Dışarıdan o dönüşümü sağlamak çok da kolay değil. Evliliklerde bir başka sorun da zamanın getirdiği yıpranma. İnsan giderek o kadar çok alışır ki eşine, kendi ikinci bir beni haline gelir. Bu çok güzel bir şey elbette. Benin genişlemesi, öteki beni içine alması, o kadar samimi olması ki dünyada başka hiç kimseyle o kadar samimi olamazsınız. Çok güzel bir şey ama sorun şu, bu genişleyen ben ötekine vardığında yapıcı olarak mı yoksa yıkıcı olarak mı ulaşıyor? Yani bizdeki huysuzluklar, aksilikler, bizdeki kaprisler, bizdeki öfkeler o ikinci bene ulaşıyor, onu öyle mi sarmalıyor? Yoksa öteki bene ulaşırken bizden güzel ve latif olan şeyler ona ulaşıyor mu?
Aslında biz kendimize nasıl davranıyorsak eşimize de öyle davranırız. Çünkü artık eşimizle saklayacak hiçbir şeyimiz kalmamıştır. Onun için siz çevrenizde çok görürsünüz. Başkalarına, akrabalarına çok kibar, çok sevecen, çok yardımsever olan insanların, kadın ya da erkek, kendi eşlerine ne kadar acımasız, ne kadar aşağılayıcı, nasıl hor gören bir şekilde davrandığını görebilirsiniz. Burada olan şey nedir? Aslında onu yapan kişi kendini yansıtmaktadır. Artık bastırdığı şeyleri başkalarının karşısında kendi eşine karşı bastırma ihtiyacı görmemektedir. Evliliklerin en büyük sorunu gerçekten dil olayıdır. Dili kullanamama olayıdır. Eski bir hikaye der ki, zengin adam aşçısına der ki bana dünyanın en tatlı yemeğini yap. Aşçı gider, dil alır, haşlar, önüne koyar. Adam sorar, nedir bu? Dil. Siz bana dediniz ki dünyanın en tatlı şeyini pişirin. Dilden daha tatlı şey var mı? Adam der ki doğru söylüyorsun. Sonra aklına şey gelir. Peki dünyanın en acı yemeğini pişir bakalım ne getireceksin? Aşçı tekrar dili pişirir ve önüne koyar. Der hani dünyanın en tatlı şeyiydi? Dünyanın en tatlı ve en acı şeyi dil. Yakup mektubunda diyor ki dil diyor küçüktür ama büyük şeylerle övünür. Nasıl ki küçük bir ateş bir ormanı tutuşturmaya yeter, dil de cehennemden alevlenen bir şekilde kavgalar tutuşturur. Dilini kullanamayan bir insanın başarılı bir evlilik yapacağına, yapabileceğine ben şahsen inanmıyorum. 10.000 senelik insanlık tecrübesiyle konuşuyorum. İletişim insanlar için hayatlarının %90'ıdır. O iyi iletişimi kuramazsanız hayatın hiçbir alanında başarılı olamazsınız ama özellikle evlilikte başarılı olamazsınız. Evlilik konuşma sanatıdır aslında. Evlilik uzmanları araştırmışlar, iyi gitmeyen evlilikleri incelemişler ve bakmışlar ki evli çiftler belli bir nokta geliyor ve çok basit sözleri birbirine diyemiyorlar. O basit sözcükleri söyleyebilseler evlilikleri kurtulacak.
Söyleyebilirseler kurtulacak. Çok basit üç cümle. Bir tanesi seni seviyorum. İlişkiler bozulmaya başladığında bu sözü söylemek, bu sözü gönülden söylemek zorlaşmaya başlar. Ama ilaç da sevgidir. Çünkü sevgi olmadan evliliğin harcı karılamaz. Sevgiyle evlilik kurulur ve sevgiyle yürür. Sadece bitkiyi tohumken sulamanız yetmez. Her aşamasında onu sulamanız gerekir ve sevgi evliliğin olmazsa olmazıdır ve çiftler birbirine bunu söylemeliler. O zaten biliyor. 5 sene önce söylemiştim ona. Söylemek mi lazım her şeyi? Evet, söylemek lazım. Çünkü olur olmaz pek çok şeyi söylüyorsunuz. Onu da söyleyeceksiniz eşinize. Seni seviyorum. Ama bu çok basit sözcüklerin ne kadar zor ağızdan çıktığını evlilikleri kötüye gidenler daha iyi bilirler. İkincisi, özür dilerim. Ben hatalıymışım. Bozuk giden evliliklerde çiftlerin en zor söyledikleri şeylerden birisi bu. Çünkü %100 kendileri biliyorlar ki karşıdaki suçlu. Özür dilerim sözü onun için ağızdan çok zor çıkıyor. Ama evliliğinizi kurtarmak için demelisiniz. Siz demelisiniz ki öteki gün o söylesin. Özür dilemek erdemdir. Özür dilemek aynı zamanda büyüklüktür. Özür dilemek kötü olanı bitirmek ve iyi olana yeni bir şans tanımaktır. Özür dilerim bizim sıkça söylememiz gereken şeydir. Aynı zamanda bu tavır başarılı evliliğin felsefesini oluşturur. Evli çiftler kamışın erdemine sahip olmalılar. Kamış rüzgar estiği zaman dikilmez önünde, eğilir ve rüzgar geçer. Rüzgar geçtikten sonra tekrar dikilir. İlişkilerde gerçekten öfkeli tarafın öfkesini karşıladığınızda ortaya kıyamet çıkabilir. Ama sesinizi çıkartmadığınızda, hatta haklı bile olsanız, haksızlığı üstünüze aldığınızda o zaman bir şeyi becerirsiniz. Birlikte olmaya yeni bir alan açarsınız. Yeni bir başlangıç olur.
Üçüncü sözcük birbirlerine diyemedikleri, sana ihtiyacım var. Benim için çok çok önemlisin, çok değerlisin. Sana ihtiyacım var. Hava gibi, su gibi ihtiyacım var. Sensiz bir hayatı düşünemiyorum. Bunu demek de çok zor. Çünkü ilişkiler bozulmaya başladığında herkes ayrılırsa eğer çok daha iyi olacağını, bu kişiye kendisinin artık ihtiyacı olmadığını, kendi ayakları üstünde durabileceğini düşünmeye başlar. Oysa biz hepimiz ihtiyaç hissedilmek isteriz. Bir işe yaradığımızı bilmek isteriz. Birileri için önemli olduğumuz bilinsin isteriz. Ve bunlar bize söylensin isteriz. Evlilik kolay meslek değil. Ama çok zor da değil. Tanrı her şeyi evlilik için yarattı. İnsan doğasına yerleştirdi ve koydu. İnsan hayatının en tatmin olucu, en kendini kuşatan ve kapsayan iyilikle yaşayacağı kurum evlilik kurumudur. Ama bazı şeyleri yaparak. Çünkü en güzel yemeği bile koruyamazsanız siz bir gün sonra zehire dönüşebilir. Onun için evlilik de rastgele bırakılmamalı. İnsanlar evlilikleri üstüne çalışmalılar ve geleceği düşünmeliler. Kilise töreninde onun için tören bittikten sonra geline ve damada kutsanmış şarap verilir. Şarap içerler. Şarap İsa'nın Kana köyünde suyu şaraba çevirmesinin işareti. Ama aynı zamanda yılların geçişine dayanabilen özelliğinden dolayı şarap güzel bir semboldür. Şarabı iyi saklarsanız, iyi saklanmış evlilikler gibi gittikçe lezzeti artar ve değer kazanır. Ne kadar yıllar geçtikçe o kadar değerlenir. Ama şarabı iyi saklayamazsanız içilemeyecek sirkeye dönüşür. Evlilik sanatı işte o şarabı koruyabilmek, her geçen yıl onu artırabilmektir.
36 yıl evli yaşlı bir çiftle konuşuyordum. Yanına gittiğinizde zaten bilirsiniz ki onlar birbirlerini çok seviyorlar. Ve onlara sordum, dedim, evliliğinizin başarısı ne? Bana anlatın ki ben de vaazlarımda kullanayım. Nasıl böyle birbirinizin gözünün içine baktığınızda gülümsüyorsunuz, seviyorsunuz, el ele tutuşuyorsunuz? Nedir? Bana anlatın, ben de beni dinleyenlere anlatayım. Niçin evlilikler bu kadar başarısız? Niçin gençler böyle sabırsız? Niçin boşanmalar bu kadar arttı? Soruma biraz şaşırdılar. Sonra hanım cevap verdi. Dedi ki, Haysurt, biz evlendiğimizde çok az şey bekliyorduk evliliğimizden. Ve hep daha fazlasını bulduk. Şimdiki gençler evlenirken çok şey bekliyorlar evliliklerinden. Hep daha azını buluyorlar. Gerçekten çok bilgece edilmiş bir sözdü. Evliliğe sağlam adımlarla iyi bir temel koyarak başlamak gerekir. Ve o temel de evlendiğiniz zaman her şeyin çiçekli çiçek bahçesi olmadığı, zorlukları olduğu bilinciyle bir insanı alıp taşıma olgunluğuna sahip olmakla ve ölene kadar sadık bir eş olma kararlılığıyla evlilikler yapılmalı. Yol neyi getirir bilemeyiz biz. Elbette boşanmada bir çözüm. Ama ben şimdiye kadar boşanmış hiçbir çift görmedim ki yüreklerinde bir şeyler halen kanamasın. Çünkü İncil diyor, kadın ve erkek bir beden olacaklar. Ve Tanrı'nın birleştirdiğini kul ayırmasın. Boşanmak da bir ihtimal ama her zaman kanatan, sökerek iki bedeni birbirinden ayıran bir girişim. Ne kadar haklı nedenleri de olursa olsun. Öyle ki sevgili kardeşlerim, İsa bize evliliklerle ilgili konuşurken olumlu konuşmamızı istiyor. Evliliğin kalıcılığından söz etmemizi istiyor. Evliliğin kalıcılığına inanmış insanlara Tanrı'nın yardım edeceğini konuşmamızı istiyor.
Bizim gelecek nesillere borcumuz var. O da ailelerde sağlıklı nesillerin yetişmesidir. Mutlu çocukların büyümesidir. Gerçekten çocuklar çoğunlukla pek çok evliliği kurtarır, kurtarmıştır, kurtarmaktadırlar. Elbette sadece çocuklar için evli kalmak acı da olsa, zor da olsa deneyin onu, yapın onu, gerçekleştirin onu, göreceksiniz Tanrı'nın bereketini, Tanrı'nın kutsamasını. Günahkar dünyada hiçbir şey kitapta yazdığı gibi değil. Biz hatalarımızla kutsal kitabı da kendimize benzetiyoruz. Bazen Tanrı'nın yasalarını da eğip büküyoruz. Ama Tanrı merhametli, Tanrı çok seven ve acıyan, bizim yanlışlarımıza da elbette ki kendisi bir baba olarak yaklaşmaktadır. Ve bizi daha derli toplu, daha adanmış insanlar olmaya davet ediyor. Bu bizim mutluluğumuzun gerçekten garantisidir. Evlilik konusu gerçekten uzun bir konu. Değinilecek pek çok şey var. Senede birkaç kez evlilik konusu gelir pazar günkü okuma parçalarına. O zaman da başka türlü açılımlarına değiniriz. Tanrı sizleri korusun, Tanrı evlilikleri korusun. Oraya esenlik ve huzur indirsin. Evliliklerde, evlilik töreninde Gınkıhayr'ın evlenen çiftlerin başında o tuttuğu hep haç, hep koruyucusu olsun ailelerimizin. Ağız tadı bozulmasın, yatak temiz olsun, çocuklar mutlu. Rab hepinizi bereketlesin kardeşlerim.